İzmir'in Bornova ilçesinde sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği vidanjör bir anda yan yatarak yaklaşık iki yüz metre sürüklendi. Bir süre sonra da alevlerin yükseldiği vidanjörün patlama anı kameraya yansıdı.
Yan yattı, metrelerce sürüklendi. Yanan vidanjör böyle patladı. Vidanjör İzmir Bornova'dan Aydın istikametine gidiyordu. Sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Yan yatan vidanjör yaklaşık iki yüz metre sürüklendi. Sürücü kendi imkanlarıyla araçtan çıktı. Kazanın ardından vidanjörde yangın çıkarken meydana gelen patlama alevleri büyüttü. O anları başka bir sürücü cep telefonu kamerasına kaydetti. Kazanın ardından trafik kilitlenme noktasına geldi. Hastaneye kaldırılan sürücünün durumunun iyi olduğu öğrenildi. Çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürülürken vidanjör bulunduğu yerden vinç yardımıyla kaldırıldı.